Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
Acısıyla tatlısıyla bir seneyi daha geride bıraktık. Hususan Cenab-ı Rabbul Alemin gelecek senemizi geçmiş senemizden hayırlı, bereketli geleceğimiz olan yavrularımızı Hazreti İsmail gibi, o da daha küçücük çocukken babasına öyle dediydi: ey baba, Allah sana ne emrettiyse yap demişti. Hazreti İsmail gibi teslimiyetli olmalarını Allah'tan niyaz ediyorum. Günümüz toplumunda hız, tüketim çılgınlığı, efendim eğlence kültürü aldı başını gidiyor. Nesillerimiz daha fazla tüketmenin, eğlence ve o eğlenceye teşvik eden unsurların adeta kıskacında.
Daha fazla İslam dini kumara ve kumar benzeri toto, loto ne derseniz deyin bunların hepsini haram kılmıştır.
Mutlaka okuyun. Çok büyük bir mütefekkir düşünürdür.
Mehmet Akif'i mutlaka okuyun. Çok büyük insanlardır. Allah dostlarıdır. Bakın Necip Fazıl Kısakürek peygamber halkasında buluşmayı nasibi müyesser eylesin.
Cenab-ı Allah
Yeni senemiz hayırlı olsun. Yeni senemizde sizlere muvaffakiyetler diliyorum. Devletimizi, milletimizi Rabbim her türlü tehlikeden muhafaza eylesin.